E, iş görüşmelerinde e, işe alım yapan arkadaşlara mesela şöyle bir şey diyelim. Hiç karşınızdaki yeteneğe sen, senin vizyonun nedir? Bu şirkette neler yapabilmeyi istersin kişisel olarak? Yani sadece şirkete fayda sağlayan değil ama kişisel olarak nasıl bir vizyona sahipsin ve neler yapmak istiyorsun?
Hı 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 hı. Hı hı.
Ve ben şirket olarak senin vizyonunu gerçekleştirebilmen için nasıl bir hamlede bulunabilirim?
Hı hı.
Yeteneğin aradığı, sorguladığı ve isteyeceği en önemli sorulardan ve soruna, soruya cevaplardan bir tanesi bu olacaktır.
Hı hı.
Ee, bunu yapabiliyor muyuz?
Hı hı.
Yapıyor muyuz? Bunu sorgulamakta fayda var. Yoksa esnek saat vermişiz, harika ortamlarda oturtturmuşuz.
Hı hı.
Yetenekli insan için bunlar dışsal motivasyondur.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, bir etkisi vardır El, elbette olumlu e, şartlar altında e, iş yapmanın.
Hı hı.
Ama daha önemlisi o kişinin siz vizyonunu ve hedeflerini, hayallerini gerçekleştirmek için siz ne yapıyorsunuz? Çünkü o kişi zaten sizin için bir şeyler yapmak e, çabasında.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla karşılıklı e, etkileşim bunu gerektirir.
Hı hı.
Ben yetenek dediğiniz insanın yönetilemez olduğunu savunuyorum.
Hı.
Çünkü yetenekli insan zaten kendini nasıl yönetmesi gerektiğini bilir. Siz ona destek olmalısınız.
Hı hı. Hı hı.
E, bu destek sistemi ne noktada var?
Hı hı.
E, bu yöne doğru gelişen şirketlerin daha e, ileriye dönük e, hareket alabileceğini söyleyebiliriz.
Hı hı.